Herkes rahat bir nefes aldı. Gerek konaklama sektörümüz, gerek esnaflarımız, yeni iş, yeme içme sektörümüz, tedarik zincirlerimiz vesaire. Herkes iki bin yirmi iki turizm yaz sezonunda rahat bir nefes aldı. İşler rast gitti. Bununla birlikte maalesef yaz sezonunda yine belli zamanlarda ciddi yangınlara maruz kaldık. Artık bundan sonrasını yaşanmaz diye düşünüyoruz, diliyoruz, talep ediyoruz tüm kurumlarımızla birlikte. İki sene ciddi anlamda kayıplarımız söz konusu oldu her yönüyle. Ama artık bunların tamamı geride kaldı diye umut ediyoruz. iki bin yirmi üç sezonuna dair beklentilerimiz de yüksek. Başta İng-, bizim ana pazarımız İngiltere'den aldığımız verilerde önümüzdeki sezonun o pazarda oldukça iyi geçeceğini görebiliyoruz. Bununla birlikte alternatif pazarlarda da farklı ülkelerde de Marmaris olarak bizlerin çalışmaları söz konusu. Ticaret odamızda, Deniz Ticaret Odamızda, GETOP'la, TÜRSAB'la birlikte hep birlikte kentimiz adına ortak çalışmaları yürütüyoruz. Oralarda da belli miktarlarda artışlara ulaşacağız ve artık kent normale doğru dönmüş olacak.
on iki ay turizm hedefimiz var mıdır efendim?
Şimdi işe gerçekçi yaklaşmak gerekiyor. Şu aşamada on iki aydan ziyade bizim yapmaya çalıştığımız sezonu uzatabilmek, yani bir sekiz dokuz ay bandına çıkartma hedefimiz söz konusu. Bununla da ilgili gelişmeler oldukça olumlu. Nitekim ana pazarımız İngiltere'den bu yıl Kasım'ın ortasına kadar uçuşlar devam etti ve iki bin yirmi üç yaz sezonunda da on yedi Mart itibariyle İngiltere'den düzenli uçaklar başlayacak ve Nisan ayında bu uçak sayıları daha da artacak. Önümüzdeki yıl Kasım'ın sonuna eğer biz uzatabilirsek bu daha sağlıklı, daha gerçekçi bir hedef olarak öne çıkar. Şimdi malum serbest piyasa ekonomisine sahibiz. Dolayısıyla piyasayı ortaya çıkan talep belirliyor. Yani çıkan talebe göre arzın ederi kendiliğini bulunuyor. Bununla birlikte Rusya-Ukrayna savaşı turizm sektörü anlamında ciddi bir olumsuzluk yarattı.
E, farklı etkileşim anlamında da maalesef ki başta Marmaris olmak üzere bu diğer bölgeler için de geçerli turizm destinasyonları için Bodrum'udur, Fethiye'dir, Antalya vesaire oralarda da benzer durumlar söz konusu. Maalesef ki onlardan gelen bu şekilde yıllık, iki yıllık, işte altı aylık vesaire kiralamalar ister istemez piyasayı yukarı çekti ve bu anlamda bir olumsuzluk gerek kurumlar gerekse de normal özel sektör çalışanlarımız için, herkes için geçerli. Bunu fırsata çevirip de piyasayı, gelen talep doğrultusunda piyasayı daha da yukarı çekmeye çalışan maalesef ki yaşayanlarımız oluyor. Bunu da hiçbir şekilde doğru bulmadığımı ifade etmek istiyorum. Devamında başta Turizm Bakanlığımızla yaptığımız görüşmeler neticesinde kentin farklı bir bölgesinde kullanılmayan, hazineye ait, bununla birlikte ormanda kaybetmediğimiz alanlar üzerinde çalışıp bir miktar turizm çalışanlarımıza lojman ve bununla birlikte, o da bizzat benim önerdiğim bir şeydi, lojmanla birlikte turizm çalışanlarına ilaveten kamu çalışanlarımız için de bir lojman ve bunun da yükleniciliğini konaklama sektörüne belli yıl karşılığında onların kullanımında bırakaraktan yapılacak çalışan personel lojmanlarını, işin diğer yanında da kamu personeline de lojmanı hayata geçirip en pratikte, en gerçekçi de bu şekilde bir çözüm ortaya çıkıyor. Bu tek başına Marmaris Belediyesi olarak bizlerin yapabileceği bir durum değil ama bu konuda ben teklifimi, irademi ortaya koymuş durumdayız. Eğer biz bunu hayata geçirebilirsek hem konaklama sektörümüzü, turizm sektörümüzü desteklemiş oluruz. Hem buraya çalışmaya gelen memur arkadaşlarımızı desteklemiş oluruz. Ve bu şekilde ortaya çıkacak bir konut stoğu ile birlikte merkezden boşalacak yerle birlikte de piyasada bir şekilde kendini daha dengeli hale getirir. Tabii ki şu anda genel seçim süreci içerisine girmiş durumdayız. Bu aşamada ne kadar olur ama genel seçimlerden sonra ben kendi adıma bu konuda net olarak dile getirebilirim. Bunun olması için mücadelemi ortaya koyacağım. Detaylı bilgileri tekrar aldıktan sonra sizlere iletmelerini söyleyebilirim. Aralıklarla zaten şikayet gelse de gelmese de aralıklarla bizler tespitleri yapıyoruz.